Arkadaşlar, e, Dalat'ta kaldığım odayı tanıtayım istedim size. Banyosu, sıcak suyu çok iyi yani, sıcak su harika. Ondan sonra iki tane çift kişilik yatağı. Ben öbür tarafta yatıyorum. Buraya elbiselerimi <laughs> dizayn ediyorum. Ondan sonra şurada balkonumuz var. Dalat akşamı. Şurada bir kettle'ımız var, buzdolabımız var, televizyonumuz var. Şöyle güzel bir Dalat manzaramız var. Askılığımız var. Aynamız var. Ee, çok uygun fiyat arkadaşlar. İnama, inanamayacaksınız. Ee, günlüğü iki yüz dong, yani üç yüz yirmi T L yapıyor. yirmi günlüğüne tuttum ben burayı. Memnunum. <laughs> Süper bir kondisyonu yok. İyi otel. Laman Otel Dalat'ta. Bir oteller sokağı var zaten o sokakta. Asansörü de var. Uygunum yani. Benim için iyi yani. Çok şükür. Resepsiyonu da böyle arkadaşlar. Her şeye yardımcı oluyor çocuklar yani, sağ olsunlar. Otelin resepsiyonu böyle abisi. <laughs> Asansör de var. Bu da zaten biliyorsun onların inanışlarına göre hemen hemen her dükkanda var. Dışarıda da yağmur yağıyor. Biraz şiddetlendi. Bekliyorum çorba içmek için. Evet, çocuklar sabah sporu yapıyor. <laughs> Dalat'tan sevgiler arkadaşlar. Herhalde bir etkinlik var, ona hazırlanıyorlar. Ara sokakta bir yerdeyim. Pastaneden börek çörek aldım. Ama pastanede börekle çörekle içilecek bir yer yok. Sadece satış yapıyor. Şunları aldım. Arada bir yerde de bir kahveci var. <laughs> Kahve söyledim. O da yanında bir muhakkak bir tane bir içecek daha getiriyorlar. <laughs> Ama arkadaşlar ya her şeye de domuz koyuyorlar. Sora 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 vallahi var ya. <laughs> Burası da kahveci kardeşimin yeri. Hepsi var burada. Güne çocuklarla başladık.
Evet arkadaşlar, Dalat'ın ara sokaklarındayız. Burada bir kahve içtim. <laughs> Thank you. Bye bye. Sokakları bir gezelim. Bu karma bir video olacak. Kaldığım otel, otel odası, ara sokaklar. Dalat'tayız. Sokaklarda yürümeye devam. Vietnamlılar buraya Dalat'a Balayı şehri diyorlar. Çok gezilecek yer olduğu için. Daha biz yeni başladık. Dalat bir çiçek şehri arkadaşlar. Binlerce çeşit çiçek var. Ana caddelerden biri değil de ara sokaklardan biri burası. Bugün gelişimin üçüncü günü. Dalat bir tarım şehri arkadaşlar. Çok yağmur alıyor. Ee, rakımı da yüksek. Denizden yüksekliği bir kilometre gibi var sanırım. Dağa kurulmuş bir şehir. O yüzden çok yağmur alıyor. Yağmur bitmedi. Hava kapalı. Her an yine yağabilir. <laughs> Önlemlerimizi aldık. Öyle turluyoruz. Bakalım önümüze neler çıkacak daha. Burada bazı dükkanlarda bir ritüel var arkadaşlar. Mağazaya girerken ayakkabılarınızı çıkartıyorsunuz.
Öyle ayakkabı bakıyorsunuz. Her kere, herkesin, her yörenin kendine göre bir satış şekli var. Xin chào. Bir göstereyim dedim size. Değişik yani. Çok yağmur yağdığı için sürekli yerleri temizleyeceğine öyle bir önlem almışlar gibi geliyor. Hepsinde değil de ilk defa görüyorum. <laughs> Değişik. Sir, we can go now, please. Bir de Dalat sokaklarında motora binelim arkadaşlar. Evet. Kırmızı yandı ama biz dinlemeyiz. <laughs> Bizde kırmızı yok. Devam. <laughs> Yağmur yağdı yağacak gibi arkadaşlar. Oo. Vallahi bugün hava kapalı ama soğuk gerçekten. Evet, buralarda benim otele yakın sokaklar. Bu yol sizi göle götürüyor arkadaşlar. Göle çok yakınım. Vietnam kafeleri her yerde. Bu Katinat'ta Vietnam'ın kahve zinciri her yerde var. Vietnam'ın her yerinde var.
Evet, bu yol sizi göle götürüyor. Çok yakın zaten, üç yüz metre falan. Evet arkadaşlar, Vietnam Dalat sokaklarından seslendim size. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.